Arkadaşlar, Can Suyu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çılbır tarifi yapacağım. Çılbır tarifi için 1 yemek kaşığı sirke, birazcık da tuz ekliyoruz. Ve bu su ekliyoruz ve bunu kaynatmaya bırakıyoruz. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Hiç bozmadan bir yandan tereyağı koyuyoruz. 2 yemek kaşığı tereyağımızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Girdap yapıyoruz, yani hızlı karıştırıyoruz ve yumurtalarımızı içine de döküp 5 dakika bekliyoruz. Taşmasın diye altını kısıyoruz. Şimdi kaynaması, tam pişmesi için altını açıyoruz. Taşmasına yakın kapatıyoruz, kısıyoruz. Evet arkadaşlar, 5 dakika oldu. Altını kapatıyoruz. Yumurtalarımızı alıyoruz. Aldığımız yumurtalar bu şekilde alıyor. Evet arkadaşlar, tereyağımızı hazırlıyoruz. Başlıyoruz bu şey olması. Evet arkadaşlar, yoğurdumuzu koyuyoruz. Arkadaşlar, yağımız erimeye başladı. Pul biberini döküyoruz. Tereyağımız arkadaşlar çok güzel oluyor. Döküyoruz. Süslemeler yapıyoruz arkadaşlar. Tabağımız hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Afiyet olsun.